Trendyol çocuk giyim kategorisinde en çok satmış beş ürün. Beşinci ürünümüz bebek takımı. Bu ürünümüzün ortalama satış adeti iki yüz yirmi bin adet ve yapmış olduğu ortalama ciro ise yirmi milyon T L. Dördüncü ürünümüz çocuk tayt. Bu ürünümüzün ortalama satış adeti yüz doksan bin adet ve ortalama yapmış olduğu ciro ise yirmi milyon T L. Üçüncü ürünümüz çizgi film desenli çocuk takımı. Bu ürünümüzün ortalama satış adeti yüz doksan beş bin adet ve yapmış olduğu ortalama ciro ise kırk milyon T L. İkinci ürünümüz çocuk atlet takımı. Bu ürünlerimizin de ortalama satış adeti üç yüz altmış bin adet ve yapmış olduğu ortalama ciro ise otuz beş milyon T L. Birinci sırada yine çocuk atlet takımı. Bu ürünümüzün ortalama satış adeti iki yüz yetmiş bin adet ve ortalama yapmış olduğu ciro ise elli iki milyon T L. Trendyol'un enleri serimizde bu hafta çocuk giyim kategorisine yer verdik. Bir sonraki serimizde kategorimiz ne olsun yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.